Palu'dan gelmişim. bin dokuz yüz altmış dört altmış beşte buraya gelmişim. Burada ahırı yaptık, evi yaptık. Herhalde bir elli altmış senedir buradayız. Aa, kardeşime dedim, bu leylekle geldi, o zaman burada yuva yaptılar. Her adam buradadır. Aa, ondan sonra kardeşime söyleyeyim, deprem oldu, yıktılar. Bir daha geldi yaptılar. Aa, bu sene yine geldiler, talaş yıktılar. Talaştan lec ettiler.
Allah ıslah etsinler. Dedim yıkmayın. Yok yıkacağız. Özel hat çektiler. Tadaş yıktılar. Ondan sonra onlar bir daha ikisini de yaptı. Her ikisini de yaptılar. Her sene gelirler. Gelirler burada iki tane yavru çıkarıyor. Gidiyorlar bir iki tane geliyor. Artık daha yavru mu geliyor? Anaları babaları geliyor. Ekmek yese ben veririm. Bazı atarım yere. Geliyor alırlar almıyorlar da bilmiyorum. Kuş yiyorlar, onlar yiyor, ne yiyorlar. Çubuk kırayım. Dalları kırayım böyle yollarının etrafına atayım. Geli toplu getiriyor yuvanın üzerine koyayım. Çok seviyorum.
Yaklaşık oldu altmış sene burada oturuyoruz. Yaklaşık oldu elli sene de buradalar. Depremde yuvaları yıkıldı. Hayvanı tekrar yerler yaptılar yuvalarını. Bu senede bu senede yerler bu yukarıda tel çektiler. Ee, tekrar yıktılar hayvanların ya, yuvasını. Hayvanı tekrar ya, yaptılar. İkinci ikinci yuvada, ikinci yuvada yaklaşık ya bir senedir ya, ya buradalar. Geçen sene ya, geldiler. Onlar geç geldiler. Geçen sene böyle Haziran Temmuz ayında geldiler. Onlar ya şey ya, yapmadan yavru ya, yapmadan tekrar gittiler. Bu sene geldiler tekrar. Biraz yaklaşık bir on beş yirmi gün ya, ya geç geldiler hayvanlar. Her sene geliyorlar. Şu gördüğünüz gibi oldu, yaklaşık oldu elli senedir her sene ya gelirler. Dört tane yavru ya, yapıyorlar ya gidiyorlar.